Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, üç gün önce arkadaşlar bir e, yayınımda bir takipçimiz arkadaşlar bana bir deste söylemişti. Bu desteği ne olur oyna demişti. Ee, ben de kırmak istemedim ve bugün o takipçimizin destesiyle beraber oynayacağız. Ee, destemiz bu arkadaşlar. Deste gayet güzel gözüküyor ama takipçi, takipçim bana demişti ki tek kötü yanı havaya e, karşı zayıf olması ve gerçekten havaya karşı bayağı zayıf. Mesela karşımıza bir tazı gelse ayva yiyeceğiz büyük ihtimalle de. Ee, şimdi desteğe bakıyorum. Deste de bence alan hasar konusunda gayet mükemmel bir deste. Bence bu destede bir şey değiştirecek olsam ee, bence bomba kulesi yerine, bak bomba kulesi yerine hem evrim olarak da bence iskeletler çok güçlü bir evrim değil. Bence e, Tesla alalım. Hem Tesla'nın da evrimini kullansak bence çok daha mantıklı olur. Hem havaya karşı güçlendi deste hem de genelde böyle roket döndürme destelerinde Tesla daha uyumlu oluyor. O yüzden Tesla almak istedim. Hem defansı da bu desteği çok rahat yaparsın. Yani bence böyle yapman senin için daha iyi olur. Ben Tesla'yı öneriyorum kesinlikle. O zaman arkadaşlar bu desteğe ilk maçımız başlasın. Kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başladı bu desteğe. Bakalım neler olacak. Şimdi iksir bir, bir, bir iksir daha olsun, direkt köp, köplen biniciyle başlayabiliriz diyecektim de eyvah. Rakip şey oynuyormuş bu arada. Logbait oynuyor. Hay senin ben. Of, mecbur buzucu atmak zorundayız ya o prensese. Yani atacak başka bir şey yok. Rakip de desteği döndürüyor. O da sinir bozucu. Yani şimdi niye emoji at niye emoji atıyorsun anlayamadım bu arada niye emoji attığını. Hayalete baksanız orada. Görünmez Tesla'ya vurun. Nasıl oluyor? Şöyle şövalye atalım. Şövalyemiz var neyse ki. Tamam, prenses atarsa şey atarız. Direkt e, şu alaksın binici atalım. Bakayım adam ne atacak. Muhtemelen çete de vardır bu adamda ama at, atmıyor. Hatta çetesi yok. Evet, full ucuz kartlarla oynuyor. Troll deste oynuyor galiba. Full yani hayalet ve prenses döndürmeye çalışıyor. Şöyle iskeletler bölümünde prenses atarsa direkt şey yaparız. Hallederiz. Hatta şöyle buzucuyu erkenden bırakalım ya. Çok güzel be. Güzel tahmin ettik orada. Hatta şöyle güzel bir tomruk. Güzel güzel. Ama hayalet orada tam ölmeyecek işte. O biraz gelip kuleye vursun. Ne yapıyor bu adam yalnız? Yani sırf iki tane vursun diye neden orada e, öfke alsın anlayamadım. Bence garip bir öfkeydi. Tavsiye etmiyorum bu arada. Ah, evrim iskeletler kurtardı rakibi bu arada. Haydi. Binici vur bir tane daha. Güzel güzel. Bir tane vurdu en azından binici orada. Gayet güzel. Tamam, evrim iskeletleri de rahat savunacağız. Tesla gerçekten mükemmel bir kart arkadaşlar ya. Şöyle ortasından bölelim iskeletlerimizi. Çok güzel. Mükemmel. Tam da Tesla'nın göreceği pozisyonu attık. Şimdi bekliyorum prenses, o yüzden elim direkt üstünde. Evet.
Ah be ya. Tüh ya, yetiştiremedim. Normalde yetiştiriyordum bu arada, ben bunu yap yapabiliyordum da. E, öldür artık buzucu, neymiş yani ya. iki saat ölmedi. Şöyle evrimli şövalye bırakalım. Arkasına binici atacağım. Rakip şövalye arkası binici yaptığım zaman kilitleniyor. Hiçbir şey yapamıyor yani. Bayağı bir zor durumda kalıyor. Şöyle domuz binicisi basalım. Hatta şuraya doğru da bir tomruk bırakabiliriz bence. Aa, rakip yalnız bu sefer güzel savundu. Şimdi iki x'e girdiğimiz için. Şöyle roket basalım. Orada prenses keselim bence. Umarım roketi kaçırmamışımdır bu arada. Tamam tamam güzel güzel. Orada prenses boş yere oyalandığı için. Şöyle kasırga atalım oraya. Gayet güzel oldu. Şimdi tekrar tomruk. Tamam tamam güzel. O hayaletleri rahat savunacağız orada. Bak yine öfke attı ya. Tamam güzel, kuleye dokunamadı. Tekrar prenses bekliyorum da rakip bir yönden oynaması lazım zaten. Destesi bayağı bir sıkıntılı bir deste. Yok, kasırga atmaya gerek yok ya. Binici herhalde vurursun bir tane oraya. Şöyle roket atalım. Zaten iki saniye kalmış maçın bitmesine. Bir de tomruk attığımız zaman maçı kazanacağız galiba. <laughs> on bir can kaldı. O zaman kasırga da atalım. Ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Deste bence bu şekilde bayağı sağlam oldu. O zaman bu deste ikinci maçımıza geçen bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başlıyor. Bu arada destenin sahibini öğrenmek isterseniz Erdem diye bir kardeşim de, bol şans diyelim biz de. Erdem diye bir kardeşim bana bu desteği verdi. Yalnız direkt Tesla atalım şuraya. Eyvah, desteği bir tık yanlış kurdum bu arada, onu söyleyeyim. Eyvah. İki kule birden görmedi. Elim kaydı. Gerçekten elim kaydı bu arada ya. Böyle rakip galiba Pekka köprü spam oynuyor ya veya Pekka kesin vardır bu adamda. Şöyle roket atalım. iki x roket atacağız orada. Çok güzel. Bir iskeletleri atalım da o ateş ruhu kuleye atlamasın gelip de. Adam vibe diyor herhalde, biraz şaşırdı. Pardon, vibe, vibe mi demişti yoksa bravo mu dedi, tam anlayamadım da neyse. Gözüm orada değildi. Şimdi otop arabası biraz yaklaşsın. Şövalye basacağım direkt. Tamam güzel, erkenden basalım şövalye. Özellik bastı. Çok güzel öldü. Çok güzel be. Mükemmel tuttuk oraya. Ama rakipte işte çok fazla yakın menzil kartı var. O biraz sıkıntı çıkartıyor. Özellik basma. Oh be, gayet güzel. Tesla kesecek o top arabasını, mükemmel. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Aynen öyle geliyor. Nasıl tutacağız bunu? Vuracak kuleye ya kesin. Daha fazla vurmasın. Ya vurdu ya. Yine bir tane daha vurdu. Onunla yapacak bir şey yok. Şöyle binici atalım. Fırın attı yine. Binici sallasa yine vurur kuleye. Tamam, elektro tam tutamıyor biniciye. Vur. Bir tane daha vurursun bence. Çok iyisin. Güzel güzel. Şimdi Tesla elimden inanın hiç çıkarmak istemiyorum. Çünkü rakip e, koçbaşı atacak direkt. Pekka elimden çıkardığım saniyede basacak. O yüzden dikkatli oynamaya çalışacağım yani. Şimdi haydi şu hale, haydi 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 haydi. Maalesef.
Arkaya bence bir roket basabiliriz. Şuraya da bir iskeletler basalım. Daha fazla ateş şu kulemize atlamasın. Sinir ediyor çünkü. Her atlayışında. Tam eğrimli Tesla şu an bizdeyken bu adam kuleye kolayca vuramaz. Şöyle buz büyücüsü atalım. Öldürün onu orada. Tamam, şimdi arkadan binici basmak istiyorum. Atacak bir kart yok. Elimde bayağı büyü var ya. Şöyle eğrimli Tesla'mızı biz erkenden kura kurabiliriz bence. Gel gel. O oradan sekemez oraya. Gayet güzel. Şimdi bir de roket basalım oraya. Fırını öldürelim. Çok güzel. Bir de binici de sallayalım. Haydi binici. Bu sefer garanti vurması lazım kuleye. Garanti vuracak. Çok güzel oldu. Evet, rakip bastı ama yani bir işe yaramaz, ikinci Tesla'mı ben de öldürdüm, döndürdüm çünkü. Ya desteği oynaması bayağı eğlenceliymiş bu arada. Ben sevdim desteği. Yani bu desteğiyle liglerde oynayabiliriz tabii siz isterseniz. Ama desteği gerçekten hiç fena değil. Hemen binici sallayalım. Binici yine vurur herhalde. Şövalye tanklıyor çünkü. O nasıl kasırga ya? Rakip kasırga atmayı bilmiyor herhalde. Yok, roket sallarsa iksirimiz bayağı bir köklenir, o yüzden basmıyorum. Şuraya bir roket basacağım. Hadi be. Altı şövalye kuleye gitti orada bu arada. İnanılmaz. Hayır, fırın sakın kuleye bakma orada, valla çok kötü olur. Hemen Tesla bırakalım. Of, nasıl patladı ya o Tesla'da. Gerçekten çok ilginç. Yine geliyor. Bizi şövalyeyi acilen döndürmemiz lazım. Aman diyeyim he, aman diyeyim. Şöyle hemen bir binici tomruk da atalım, ne olur ne olmaz. O binici garanti kuleye vursun bir tane. Tamam güzel, bir tane roket attığımızda maç kazanıyoruz. Yani destede benim garibime giden tek şey binici ile roketin aynı destede olması. İyi oyunu diyelim bu arada. Yani bir tek o garibime gidiyor. Onun haricinde deste gerçekten güzel. O zaman bu desteğiyle son maçımıza geçen deste gayet güzel. Evet, bu desteğiyle son maçımıza başlıyor. Rakip galiba Pekka Köprü Spam Pekka diyorum ya. Dev Goblin Pekka destesi var bir tane. Oyunun en sevilmeyen destesi. Onu oynuyor galiba. Çünkü Aşçı Kulesi'yle bildiğim tek deste o var diyecektim de onu oynamıyormuş. Pekka oynadığını anlamıştım da yani böyle bir deste ne alaka ya? Böyle böyle deste mi olur ya? İnanın gerçekten çok ilginç. Şimdi şöyle bir oraya test atacağım. Bir de iskeletlerle şövalyeyi koruyamadık maalesef. Hayır. Rakip zekice oynadı orada biraz. Çok vurdu ya. Ya bir tane goblin'e baksanıza ya. Ya nasıl o kadar fazla vurdu ya? Of. Bence destede yani buz büyücüsü tabii ki bayağı iş yapıyor da yani destede destede sadece bir tane yakın dövüş, yakın menzil kartı olduğu için yani bence üç kart döngüsü lazım yani. Sürekli şövalyeyi döndürmeye çalışıyorum çünkü. Ya bu da beni zorluyor birazcık. Şimdi o balıkçı kuleye doğru gelsin. Ben direkt şey yapacağım. Eyvah. Ayva yedik arkadaşlar. Tesla atalım şuraya.
Tesla bırakmak zorunda kal. E, ya abi okların var mı? Ne alaka oklar ya? Vurmayın fazla. İyi iyi güzel tuttuk orayı. Neredeyse hasar yemedik. Pankeki de boşa fırlattı aşçı orada sattı. Şöyle binici sallayalım. Herhalde pek kaçacak iksir yoktur bu adamın şu anda. Güzel yokmuş. Binici bir tane vuracak. Binici. Ama vuracak dedik şimdi. Neyse tamam vurdu vurdu. Bir şey demeyelim, vurdu yani en azından. Şimdi balıkçıyla ana kule aktivasyon yapmayı düşünüyordum da şöyle erkenden bir evrimli şövalye bırakalım. Güzel. Şimdi şövalye onların ikisini süpürecek orada. Gereksiz bir bombacı attı. Arkan evrimli iskeletler attı. Onun arkasında olacak. Hemen erkenden tomruk bırakıyorum ben. Çok güzel. Evrimli şövalyenin önü açıldı şu anda. Vur evrimli şövalye. Bir tane daha çok iyi. Güzel. iki tane vurduk. Şimdi arkasına Pekka geliyor bu arada. Bayağı iyi ki buz büyücüsü atmışız. İyi ki buz büyücüsü atmış. Bundan sonra kesinlikle arkadan basmam yani iskeletler. Pişman oldum ya. Şöyle hepsini biz bir araya toplayalım onları. Güzel. Buz büyücüsü de hepsini süpürdü. Buz büyücüsü gerçekten bayağı iyi. Şöyle dondurucusu iskeletler basalım. Hay senin Pekka'nı ya. Binici vuracak yine bir tane. Güzel. Tamam buz büyücüsü. Aman diyeyim sakın vurmasınlar. Ya bir tanesi nasıl vurdu ya? O mümkün değil vurması orada. Gerçekten çok ilginç. Eyvah. Bayağı zorlanacağız şu an defansta. A- aman diyeyim aman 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 aman. Tesla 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 Tesla. Oh tam kurtulduk ya bundan. Ama yine geliyor maalesef. Şöyle yapacak bir şey yok yani. Desteği hızlıca döndürmem lazım. Desteğde sadece bir tane dediğim gibi yakın menzil kart var. O yüzden şu anda çok sorun yaşıyorum ben. O fazla vurmasın sakın. Fazla vurma. Şöyle Evrimli Tesla. Süpürsün onlar. Çok güzel Evrimli Tesla be. Ya desteği gerçekten Evrimli Tesla mükemmel derecede taşıyor. Şöyle kasırga açacağım tahmini. Güzel Pekka'yı orada çekmemiz, çekti, çekmemiz sayesinde yani güzel bir tahmin yaptık orada. Ve Roket alarak bu maçımıza kazanıyoruz. Evet bu desteği bu maçı bile kazandıysak bence daha kaybetmeyiz. İyi oyunu diyelim orada rakibe. Deste gayet güzel arkadaşlar. Yani eleştireceğim tek nokta yakın menzilinin sadece bir tane olması. Onun haricinde deste gerçekten güzel. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.